Maçın özellikle birkaç anı var. Onlar bence maçın kırılma anları, bir tanesi en önemlisi bana göre. Pina'nın sakatlanması, mecbur. Sol bekimizi sağ bek yaptık. Aslında çok iyi giden bir maç. Golü de çok güzel bir golle 1-0 öne geçtik. Golü de bulduk. Oyunun golden sonraki yine enteresan bir şekilde ön alan baskımızı bıraktık. Yine beklemeye düşünce hakem de yanlış kararlar verince özellikle ilk yarının son bölümünde baskı yermiş gibi olduk. Özellikle korner arka arkaya. İkinci yarı yine bence çok iyi bir başlangıç. İkiyi çok rahat, hatta üçü bile bulabilecek pozisyonlar yakaladık. Bu tip maçları da söylüyorum. Özellikle öndeki oyuncularıma bu tip maçlarda bu kırılma anlarını doğru ve net bir şekilde bitirmemiz lazım. Trabzonspor'da oynuyoruz. Trabzonspor'uz biz. Dolayısıyla o fırsatlar yine geldi. Fakat yine talihsizce Felipe'nin sakatlanması, iki değişiklik hakkımız sakatlıklardan dolayı, artı Onuachu'nun da çok erken bir kart yemesi ki oyunun gidişinde iyi hissetmediğim bazı şeylerden dolayı onu da çıkartmak zorunda kaldım. Dolayısıyla hiç ummadığımız, yine bekleme anlarına ummadığımız bir oyuncularla beraber beklemek zorunda kaldık ve beklediğimiz anda çok enteresan olabilecek bize nasip oldu. Yapacak bir şey yok. Son dakikalarda talihsiz bir gol ve birer puan paylaşıldı.